Olduğundan dedi ameliyat riskli dediler anneme.
Hı hı.
Bunun bir ilaçsız tedavisi olabilir mi? Bayağı bir belinde kemik kayması var. Yol yürümede sıkıntı çekiyor.
Hı hı. Evet.
Ameliyatsız herhalde.
Ameliyatsız herhalde soruyorsunuz değil mi?
Evet, Demet Hanım geçmiş olsun.
Evet. Geçmiş olsun.
Bu bir skolyoz mu peki hocam?
Evet, skolyoz.
Evet. Hı hı.
Bu işte biraz önce bahsettiğimiz, yani e, insanların ileri yaşlarında e, osteoporozun da e, katkılarıyla bir kısım bu ileri yaşlarda ortaya çıkan şeyler olabiliyor, skolyozlar olabiliyor.
Aha.
Bu aslında biraz önce bununla ilgili konuştuk. Hani onun cevabını verdik. Onu çok kısaca tekrarlayayım. Hayat kalitesini bozuyorsa e, annemizin e, ameliyat olmakta yarar var. Hı hı. Ameliyat olmanın riskleri olduğu muhakkak. Yani onu biraz önce bahsettik. Hı hı. Ama burada şöyle bir şey oluyor. Ya ameliyat oluyoruz bu riskleri göze alıp ve ondan sonra gene de bu hastaların çok büyük bir kısmı iyi oluyorlar. Yani riskli olmasına rağmen. Hı hı. E, ya da annemizin tahmin ediyorum buradaki şey yaptığımız gibi, gördüğümüz gibi artık iyi kötü yürüyememesine ve hani bir süre sonra önce eve sonra da yavaş yavaş odasına mahkum olmasına razı oluyoruz. Yani hı hı. E, hani burada genellikle ameliyat riski konuşulurken biraz sonra belki ameliyat sırasında da ameliyatla ilgili daha fazla bahsederiz ama ameliyat riski konuşulurken herkes aşağı yukarı hep birazdan diyor ki ameliyat riskidir.
Konuşacağız hocam.
Doğrudur, yani ameliyat riskidir, her ameliyat riskidir ama buna karşılık hiç kimse ameliyat olmamanın riskinden genellikle bahsetmez. Yani ameliyat olmazsanız ne olur?
Olmazsak ne olur? Evet.
E, evet, ya annemiz sonuçta hani şu anda diyelim ki yetmiş beş yaşında bir insan kalkıp kendi hani mahallesinde gezinip alışverişini yapıp gerekirse işte ne bileyim kahveye gideyim ya da komşuya gideyim yapabiliyorsa zaten biz bu hastaları hiçbirisine zorla ameliyat olun demiyoruz pratik olarak. Ama yapamadığınız zaman ya evinizde oturacaksınız ya da ameliyat olacaksınız. Yani bunun çok fazla başka bir ara çaresi yok maalesef.
Evet Emre Hocam, bir reklam aramız daha var.
Tabii.
Reklamlardan sonra buradayız efendim. Buyurun.
Bugün buzdolabım yüzde altmış daha az enerji harcadı.
Bugün çamaşır makinem yüzde elli daha az elektrik harcadı.
Bugün kurutma makinem yüzde elli tasarruf etti.
Arçelik enerji verimli ürünlerin dönüşümü projesine destek veriyor. Herkes tasarruf etsin diye en verimli Arçelikler bin liraya varan indirimlerle. Maksimum karta özel peşin fiyatına on bir taksitle alın, dört ay sonra ödemeye başlayın. Arçelikler çalışıyor, Türkiye tasarruf ediyor.
Umutsuz ev kadını diyorlar ama uykusuz ev kadını olmayacağım. Hepsine yetecek enerjim var.
Çünkü İstikbal'de fırsat mevsimi başladı. Enerji serisi yataklarda yüzde yirmiye varan indirimler sizi bekliyor. Üstelik bonusa özel on iki taksitle şimdi alın, Temmuz'da ödemeye başlayın. İstikbal, Türkiye'nin en iyi uykusu.
Dünya standartlarında tasarım anlayışını benimsemiş, sektörde öncü mobilya markalarının buluşma noktası İstanbul Mobilya Fuarı İMOB, yirmi dokuz Ocak'ta İstanbul Fuar Merkezi C N R Expo'da kapılarını açıyor.
Termikel kalitesiyle üretilen yüksek emiş gücüne sahip A enerji sınıfı uzaktan kumandalı sessiz ve gösterişli termikel davlumbazları size en yakın termikel mağazalarında. altmış iki yıllık tecrübesiyle şimdi sıra davlumbazda.
Bir golcü bir pozisyon kaçır, iki pozisyon kaçır, üç, dört. Bir tane daha artık dedim, kaçırırsam dedim. Terlikle kovalayacağım seni.
Kovalamayan. Erkek muhabbeti nereye gider bilinmez ama neyle gideceğini biliyoruz.
Ben yemin ettim, ben söz verdim, ben okul yapacağım.
Babam ineklerimizi sattı, kendi elleriyle bize okul yaptırdı.
Şamil Şener çocuklarının halinden anladı. Onca çocuğun hayatını değiştirdi. Vakıfbank olarak Türkiye'de daha nice Şamil Şenerler olduğunu çok iyi biliyoruz. Ve onlara destek olmaktan gurur duyuyoruz. Vakıfbank. İşimiz halden anlamak.
Dış politikanın nabzı Kanal A ekranlarında atıyor. Türkiye'de yaşanan siyasi olaylar dünyada nasıl algılanıyor? Dünya basınının Türkiye'deki olaylara yaklaşımı nasıl? Deneyimli gazeteci İlnur Çevik'in hazırlayıp sunduğu programda dış politika alanında uzman konuklarıyla siyasi olaylar farklı bakış açısıyla ele alınıyor.
Biz dış politika ve o dünyadaki yansımaları size vermeye devam edeceğiz.
Dünyadan yansımalar bu akşam Kanal A'da.
Profesör Doktor Doğu Ergil.
Hesap vermemesini sürdürmek isteyen bir anlayış ve bir kadro var.
Gazeteci yazar Tamer Korkmaz.
İkna edici olmayan çok taraf var.
Gazeteci yazar Celal Kazdağlı.
Eninde sonunda onu bir yerde bulurlar ve öldürürler.
Ve Kanal A Genel Yayın Yönetmeni Alper Tan.
Bu konumlara gelen kişilerin yirmi sekiz Şubat sürecinde kilit rol oynadıklarını görüyorsunuz.
Sivil Düşünce Cuma Kanal A'da.
Efendim programımızın son bölümüyle birlikteyiz. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Sayın Emre Acaroğlu bugün bizlerle birlikte skolyozu konuşuyoruz. Şimdi reklama gitmeden önce alternatif teda- alternatif değil de ameliyatsız çözümlerde korse dedik.
Çözüm,
Mutlaka kullanılmalı düzenli. O, onun yanında başka bir var mı hocam ameliyatsız?
Ee, yok ama şöyle e, şimdi korse Aşağı yukarı şöyle söyleyeyim. Bir risk grubu diye tanımladığımız bir hasta grubu var. İşte biraz önce bahsettik. Mesela çocuk küçük yaştaysa, nispeten skolyozu büyükse. E, bu çocukların e, kendi kendi haline bıraktığınız zaman büyük bir kısmı e, ilerliyor skolyozları. Korse bu çocukların e, üçte biri ile yarısı arasındaki bir grubunun e, ilerlemesini geciktirip ya da engelleyebiliyor.
Aha, aha.
Şimdi e, ama hangi çocuk hangi çocuk bu gruba girecek, hangi çocuk bu gruba gireceği baştan kestiremiyoruz. Onun için hani korseye çok gönül koymamak lazım. Korse işlerse hani bizim çocuğumuzda korse e, yararlı oldu, çok güzel. Yani o zaman hepimiz e, seviniyoruz ama e, şey iddiasını ben çok fazla önermiyorum diyeyim. Yani hani biz korse kullanıyoruz, kızımız mutlaka ilerlemeyecektir ya da oğlumuz mutlaka ilerlemeyecektir. Biz hiçbir şekilde bu korseyi işte e, mutlaka kullanacağız ve hiçbir şekilde ameliyata gitmeyeceğiz. Bunu çok pratik olarak e, bunun gerçeklik payı yok. Onun için e, hani korse iyidir ama hangi çocukta korsenin iyi olup hangi çocukta iyi olmadığını şimdi baştan korse tedavisine başladığımız zaman çok çok fazla anlayamıyoruz. Başka bir şeyin de çok fazla bir yararı yok. Yani hani biraz önce de konuştuk ya, bu çocukların hepsinin hayat tarzı olarak spor yapmalarını ben öneriyorum. Ama bunun çok fazla skolyozun ilerlemesi ilerlememesiyle alakası yok.
Hı hı. Hepimiz aslında sporu bir hayat tarzı olarak yerleştirmemiz lazım.
<laughs>
İstanbul'dan ismini vermek istemeyen seyircimiz hattımızda. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Buyurun.
Ee, ben bir şey soracaktım.
Buyurun.
Benim kızım altı buçuk yaşında.
Hı hı.
Ee, daha önce idiopatik skolyoz olduğunu söylemişlerdi.
Hı hı.
Ee, biz daha sonra yeni bir araştırmasına girdik. Ee, doğuştan bir skolyoz olduğunu söylediler.
Hı.
Ee, ve buna e, kors, iki sefer korse verdiler. Şimdi öğrendik ki korsenin kendisine bir faydası olmadığını, yüzmenin dahi bir faydası olmadığını, ameliyatın gerektirdiğini, bu ameliyatın çok riskli olduğunu falan söylediler. Peki bu durumda biz ne gibi yön alabiliriz? Yani bunun bir ameliyatlı bir çözümü var mıdır? Bu konu hakkında bilgi alacaktım.
Hı.
Yani bunun kop açısı ilk başlarda otuz küsürdü. Şu an yirmi beşlere düştü. Yani bu kop açısının da bir önemi olmadığını söylüyorlar.
Hı. Yok, peki, evet, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun.
Evet.
Ee, şimdi sondan başlayalım. Kob açısı önemli. Yani elimizdeki elimizdeki iyi kötü nereye gittiğimizi gösteren tek rehber Kob açısıdır.
Hı hı. Gösteriyor. Hı hı.
Onun için onun önemsiz olduğunu e, söylemek lazım. E şimdi biraz önceki konuşmalarımızı hatırlarsanız e, çocuğun yaşı küçüldükçe e, skolyozun ilerleme riski büyüyor. Hani altı buçuk yaşında bir kız çocuğu işte hani bundan sonra belki de yedi sene sekiz sene daha boyu uzayacak.
Hı hı.
Onun için bu boy uzamasıyla bu çocuk bunun e, şeyinin skolyozun ilerlemesi riski <clears throat> nispeten yüksek.
Hı hı.
Onun için küçük yaşlarda teşhis edilmiş skolyozlardan genellikle biraz daha fazla ürküyoruz diyeyim.
Hı hı.
Yani bazen idiopatik skolyoz, aslında bizim bahsettiğimiz şimdi idiopatik skolyozdur ama idiopatik skolyozun da tipleri var.
Hı hı.
Çok çok nadiren bu şekilde hani iki yaşında üç yaşında dahi idiopatik skolyoz başlayabiliyor. Bu çok farklı bir şey bizim ergenlik çağında başladığımızdan.
Hı hı. Hı hı.
iki yaşında üç yaşında başlayan idiopatik skolyozlar gerçek anlamda tehlikeli olabiliyorlar. Çünkü bu çocukların düşünürseniz önlerinde on sene var büyümek için. Yani <clears throat> siz on yaşında bir çocuk hani skolyozu diyelim ki başladığı zaman önünde dört beş sene varken bu çocukların iki yaşında başlarsa eğer önlerinde on seneden fazla zaman var ve bunlar gerçekten daha tehlikeli olabiliyorlar. Şimdi e, <clears throat> burada şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Bu, bu skolyozların bir kısmı, çok az bir kısmı diyeyim, korse tedavisiyle gerileyip yok olabiliyor. Mesela bahsettiğimiz ergenlik skolyozunda bu olmaz. Buna infantil skolyoz diyoruz. İnfantil skolyozların, yani bebeklik çağındaki ortaya çıkan skolyozların bir kısmı hani korseyle tümüyle ortadan kaldırılabiliyor. Eğer kaldırılamazsa ve ilerlemeye devam ederse bu çocukları küçük yaşta ameliyat olmasınlar diye korseyle bu şekilde takip edebiliyoruz. Ee, ama hani küçük yaşta ameliyat olmamaktan kaçamazsak eğer, yani hani diyelim ki dört yaşında çocuğu, beş yaşında çocuğu ameliyat etmemiz gerekecek. O zaman bu küçük çocuklara uygulanan özel ameliyat tipleri var. Yani hani normal ergenlere ya da erişkinlere uyguladığımız ameliyatlardan farklı ameliyatlar uygulanıyor. Çünkü bu çocukların bir yandan omurgalarını düzeltip diğer yandan da aynı zamanda büyümelerine izin vermek gerekiyor. Çünkü hani omurganız, yani hani beş yaşındaki çocuğun omurgasını ben dümdüz yaptım, içine metal koydum.
Evet, büyüme ve gelişme devam ediyor.
E tamam, şu kadar bir sırtı var. E çocuk büyüdüğü zaman bu kadar sırtta yaşamaya devam edemez.
Öyle mi kalsın?
Yani onun için bu sırtı nispeten büyütmek gerekecektir. E, ameliyat riskli, biraz önce bundan bahsettik. Her ameliyat risklidir. Her yaşta ameliyat risklidir. Ama bir, özellikle bu küçük yaştaki çocuklarda ameliyat olmamak, ameliyat olmaktan çok daha risklidir. Yani bir, onu akılda tutmak lazım. İkincisi, e, ameliyat da insanlar için, yani sonuçta e, hani e, onun için hani e, ameliyat risklidir.
Bir çözüm, hı hı, bir tedavi şekli.
E, evet, yani hepimizin çocuğu için, hepimizin çocuğu için ameliyat riskli. Yani ameliyatın sıfır riskli olduğunu ben hiç kimse iddia edemez pratik olarak, ama bu ameliyat olmamaktan daha iyi olduğunu düşündüğümüz için önerdiğimiz bir tedavidir. Yoksa hani böyle bir şey yok, başka bir şey yok.
Hocam şimdi ameliyatla, ameliyata giremeyecek. Girdik aslında biraz da Eskişehir'den telefon var.
Girdik, evet. <laughs>
Hemen e, seyircimizle vedalaştıktan sonra ameliyata girelim.
Evet.
Büyük ameliyatlar çünkü riskler, kullandığınız malzemeler ne kadar sürer, sonrasında neye dikkat edecekler.
Evet, evet, nispeten.
Eskişehir'e selamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Hocam iyi günler olsun.
İyi, iyi günler, iyi günler.
Şimdi hocam benim çocuğum bin dokuz yüz doksan beş doğumlu. Geçen sene ben bir belinde bir, bir tümseklik hissettim. E, doktora götürdüm Şubat ayında. E, orada skolyoz testi kondu.
Kız mı oğlan mı?
Oğlan.
Oğlan.
Oğlan. Sonra ben çocuğu Ankara'ya götürdüm. Ankara'da bir doktora. E, ve orada e, çocuğun otuz yedi derecelik bir skolyozu oldu.
Hı hı.
Ve alt kısımda oldu.
Alt kısım.
Ve evet, çocuğun herhangi bir gelişmesinde ve yaşam süresinde e, bir çocuğa herhangi bir zorluk göstermeyeceğini söyledi.
Hı hı.
Ama periyotlar halinde bir dedi geldiğiniz zaman bir orada filmini çektirin ve onu getirin dedi.
Hı hı.
Ben yine burada bu sene çektirdim bir e, otuz üç derece çıktı şey skolyozu.
Hı hı. Hı. Evet.
E, hocam dedi, buradaki hoca dedi e, ona kafayı takmayın dedi yani şeye. E, bu gösteriyor ki herhalde çocuğun yani ilerleme şeyi yok.
Hı.
Benim soracağım hocam, e, kilo faktörü var mı?
Hı.
Bir. Yani çocuğun benim kilosu düşük. Yemek çok ayırıyor. Bunun yüzünden doktora da götürdüm. Herhangi bir şeysi yok. Kilo faktörü var mı? Bir, bir de beslenmesine nasıl dikkat etmemiz gerekiyor hocam? Bunları öğrenmek istiyorum.
Evet.
İştahsız bir çocuk. <laughs> Sağlıkla büyütün oğlunuzu.
<laughs> Evet, çok çok teşekkürler. Geçmiş olsun.
Hoşça kalın.
O sağ olasın hocam.
Geçmiş olsun.
İyi günler olsun.
Evet.
Ee, şimdi e, biraz önce bahsettiğimiz şey on sekiz yaşında e, artık e, hastamızın oğlu. E, on sekiz yaşında, evet, bundan sonra çok fazla bir şey olması e, beklenmez.
Büyümüş büyüyeceği kadar gibi.
E, burada hani bir otuz yedi ölçmüşler, bir otuz üç ölçmüşler.
Hı hı.
E, bu biraz önce e, hastalarımızdan birisi sormuştu Cobb ölçümü diye. Yani bu ölçümün ismi Cobb ölçümü.
Evet. Hı hı.
Cobb ölçümü çok hassas bir ölçüm değildir. Artı eksi üç dört derecenin ölçüm hatası olduğunu düşünürüz.
Hmm. Değişebilir. Hı hı.
Yani onun için hani bizim açımızdan otuz üç derece ile otuz yedi derece aslında, aslında büyük ölçüde aynıdır. Yani hani hata şeyleri içinde, hata sınırları içinde. Şimdi iki cins, cins doğru kelime olmadı belki ama iki tip iki tip e, skolyozlu çocuk e, var. Bir tanesi e, bu çocukların bir kısmı işte hastamızın şeyi gibi, hastamızın oğlu gibi gerçekten düşük şey düşük kilolu demeyeyim ama ince hastalar oluyorlar. Ya bu kızlarda da oluyor, olabiliyor, erkeklerde de olabiliyor.
Zayıf çocuklar.
Yani zayıf çocuklar. Hani çok fazla vücut yağı olmayan çocuklar. Ee, bir, bir kısmı da gerçekten kilolu çocuklar olabiliyorlar. Yani aslında neredeyse